Abaka TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Utku.
Ben Yasin.
Abiler geldi buraya da. Çekindim biraz böyle konuşmaya yani.
Ahmet Başkan lokumdur. Oflidale.
Devam roketten selam.
Acı çekmek özgür.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar.
Like nerede?
Like'ı dağıtın işte esas.
İşte yani ne olur.
Yani şöyle söyleyeyim, TikTok yokken ben vardım. <laughs> Aga bunun ucu gidiyor aga. Aa başım döndü dur. Uçuyor yıldızlara müptezel bayar.
Çık çık öyle çık.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize
Çok iyi bakın.
Arkadaşlar kendinize hoşça kalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Abaka TV kanalına hoş geldiniz. Ben Utku.
Ben Yasin. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ikinci sezona özel bir çekilişimiz var. Bugün sizlere ikinci sezona başladık diye bir hediye vermek istiyoruz. Daha doğrusu aynen.
Evet, ikinci sezona sponsorlu geldik. Yani videoya sponsor bulduk.
Büyüyüp geldik abisi.
<laughs> Büyüyüp geldik.
<laughs> Bugün
Önce bir bahsedeyim istersen sponsorumuzdan, hediyelerimizden zaten bahsedeceğiz.
tabii teşekkür ederim kendilerine önce, evet.
Videomuza sponsor olan Arven Hediyelik sahibi Gürkan Yılmaz Cora. Bize bu video için sponsor oldu. Biz Gürkan'la arka planda konuştuk. Bizim projelerimizi biliyordu kendisi, yakın arkadaşlarımızdan. O da böyle bir mağazası vardı. Dedi ki madem böyle bir işiniz var dedi, bir videonuza sponsor olayım dedi. Arkadaşlara hediye verelim dedi. Biz de çok sevindik buna. Böyle bir anlaşma yaptık kendisiyle. Sizin için 3 farklı hediye seçtik Gürkan'dan. Gürkan da zaten sponsor oldu. Gürkan'ın kendi sayfasının linkini aşağıya bırakırım. Arven Hediyelik sayfasının linkini aşağıya bırakırım. Oradan isteyen gidip bakabilir. Güzel de hediyeler var.
Aynen, bence yılbaşı da yaklaşıyor. Çok güzel hediyeler var. Hediyelik eşyalar var. Tavsiye ediyorum.
Aynen öyle. Biz de o sebepten dolayı size de sunalım dedik. Var mı eklemek istediğim bir şey? Gürkan'a buradan çok teşekkür ediyorum öncelikle ben.
Gürkan Bey'e buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Abaka yetkilileri olarak Gürkan'a çok teşekkürlerimi sunuyoruz.
Ben hiç girmedim o topa da yani. Hiç konuşmadım.
Ayarladık yani.
<laughs> Evet.
Şimdi isterseniz size de burada hediyeleri gösterelim.
Aynen.
Zaten Instagram'a bir post atacağız. Orada şartları belirteceğiz. Onlara uyarak çekilişimize katılabilirsiniz. O zaman ilk hediyeyi açarsan seviniriz Yasin'ciğim.
İlk hediye.
Yasin Bey bize ilk hediyeyi atıyor.
Anam hangisiyle başlasam? Ben böyle bir şey.
Oo.
<laughs> Neyse şunu aldım kardeş. Neymiş bu?
Suluk. Kutuyu ben alayım.
Suluk. Bak henüz paketinde.
Hocam şu kutuyu alalım.
Nikelajı üstünde. Bunu da yırtma.
Arkaya ileteyim. Hocam alalım.
Şöyle bir suluğumuz var arkadaşlar.
Ha böyle anam bak kabağa bak ne güzel kabağı var. Bak sizgeci.
<laughs> O içinde.
İçinde de
Naftalinden de tam olsun.
naftalin mi oluyor bu?
Ne bileyim ya, şey alıyor, havayı alıyor. Bir şey herhalde. Ver bana. İkinci hediyeyi alalım hocam.
Bırak göster.
Ben bunu arkaya ileteyim.
Sen onu arkaya ilet. İkinci hediyemiz de yine bir suluk ama bu bence daha profesyonel bir suluk.
Hocam alır mısın şunu şuradan?
Al onu. Onu da ver arkaya.
Bunu da alalım. Tut.
Bu da bir suluk ama bak bunun sabi de var ha bak ne güzel sabi var ha böyle.
Yeşil. Bu da aynı suluk.
Yeşil.
Gayet güzel.
Yeşil mi sarı mı?
Yeşil diyen olur, sarı diyen olur.
Ha bura alt.
Oylayalım.
Yani değişik. Bunu da aynen oylayalım. Yorumlarda belirtin yeşil mi sarı mı diye. Bunda var 3-4 tane kabak.
Heh, öyle.
Ha, bu da çıkıyor. Ya buradan ha böyle pası da acılı bu şey yapmayın.
Oradan açılıp gayet. Bunun da içinde gene aynı şey var.
Naftalini falan iyiydi falan iyiydi.
Naftalin midir oğlum <laughs> bilmiyorum. Salladım şu an. Tak da kapatalım. Bu da güzel bir hediyemiz.
Bu değil. Bu değil. Evet.
Gördüğünüz üzere.
Onu da arkaya ilet hocam. Ve üçüncü son ama benim en çok sevdiğim hediyeye gidiyoruz.
Alalım.
Buna ben de katılacağım. İnşallah bana çıkar.
<laughs>
<laughs> Bunu gerçekten çok seviyorum.
Ben vermemeyi düşündüm. Bir ara.
Bu gene bir İbneluklar yap mecallesi de ben gene engelledim onu sizin için.
Sonra kutuyu alayım ben.
Şöyle bir metal arabamız var.
Tut la.
Şu şekilde. Şöyle. Vin vin vin.
<laughs> Alın evde arabacılık oynayın.
<laughs> Yani bu çok güzel bence.
Bayağı güzel.
Odanıza dekor olabilir. Full metal bu arada. Hiç plastik veya farklı bir şey yok. Komple metal bir araba.
Tekerlekleri dönse iyi olurdu yani. Şu direksiyona özen gösterdikleri kadar <laughs> tekerleğe gösterseler iyiymiş.
Tekerlekleri ya sabit kanka bu şey için. <laughs>
Ama bayağı güzel hediye.
Gösterge paneli bile var.
Yani Gürkan da gerçekten kaliteli iş yapıyor. Ürünlerin gerçekten kalitesi muhteşem.
Ben çok sevdim evet.
Yani biz 3 farklı seçebildik.
Suluk ve bu arabayı ben harbi sevdim ya.
3 farklıya anlaştık. İnşallah ileride 4-5 tane de anlaşırız. Yani buradan Gürkan'a da sesleniyorum.
İnşallah ileride
Diğer sponsorlara da <laughs> sesleniyorum.
<laughs> böyle çekiliş videoları ikinci sezonda bol bol inşallah olacak arkadaşlar.
İnşallah daha fazla gelir.
Takipte kalın. Sizi seviyoruz. Evet bir de bu var. Bunu da verelim hocam arkaya.
Hın hın düt düt.
<laughs> Hey taksi. Yolcu.
<laughs> Evet arkadaşlar, ikinci sezona başlıyoruz. Az sonra küçük bir soru cevap izleyeceksiniz. Ondan sonra ileride videolarda görüşmek üzere. Kendinize
Hoşça kalın. Abaka TV'den sonra bana dışarıda nasıl tepkiler, yorumlar geldi.
güzel yorumlar, tepkiler almaya başladım diyebilirim yani. Hepsi hoştu, şeydi. Enteresan, ilginç şeyler de var. Şöyle anlatayım. Bizim çekimlerimizi zaten bu bölgede, Tonya'da gerçekleştiriyoruz şu an.
Çekimlerimizi de burada gerçekleştiriyoruz. Mesela toplanarak gidiyoruz işte çekim, ekipmanlarımızı, her şeyimizi alıyoruz. Bizi gören işte o uşaklar nereye gidiyorsunuz, ne yaparsınız, ne ediyorsunuz? İyiyiz falan filan. Ne yapacaksınız bugün? İşte video çekeceğiz, YouTube'a video çekiyoruz falan filan gibisinden. Ya sizin başka işiniz mi yok ama işlerle uğraşmayın, gidin okuyun, edin gidin falan filan gibisinden tepkiler de alıyoruz yani. Bunlar da bizi sevindiriyor. Ve bu insanlar bize şey diyorlar işte video atmadığımız zaman niye siz video atmadınız, sizden video bekliyoruz falan filan gibisinden. Güzel bir durum. Diğer bir tepki de şey, isyan, yakınma gibi bir şey. Niye video yok? İkinci sezonda niye video gelmiyor? Ne zaman video gelecek falan filan gibisinden diye. Gelecek, az kaldı. İnşallah yakın zamanda başlayacağız. Herhalde bu videoyla karşılaşacağız. Karşınıza bu videoyla çıkacağız.
Ya şimdi şöyle arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten çok güzel yorumlar var. Çok yani seven insanlar, severek izleyen insanlar var. Çok küçük de olsa bir kitlemiz var diyebiliriz. Çok küçük de olsa sürekli soran yani niye yeni video gelmiyor falan filan gibi şeyler var. Seviyorum. Yani bana genelde şey diyorlar. Çok komiksin falan filan diyorlar. Sen olmasan izlemem diyenler var. Buradan artistliğimi de yapayım. Sen olmasan izle falan filan işte öyle. Var yani. Teyze var bir tane geçen şey diyor bana. Uşağım diye seni televizyonda gördüm diye. Ben diyorum Allah Allah televizyonda diyorum benim ne işim var diyorum ama düşünüyorum. Ne televizyon teyze diyorum ona. Yok diye ya televizyonda sen de bir tane uşakla bile diye oynuyorsun orada bir şeyleri değilsiniz diye. Yanımda kuzenim var diyor ki YouTube diye YouTube diye falan. Dedim ha YouTube. O tabii teyze dedim ya sen dedim. <laughs> Biz dedim meşhur olduk dedim elimizin gerisi gel mahalle falan filan yaptım. İşte öyle komik bir anımda. <laughs>
Abaka TV çekimlerinde eğleniyor muyum?
Eğleniyorum. Şu anda eğlendiğim gibi. Ortam gayet mezih, güzel ve entelektüel. Ya da yok, işlevsel. Yani eğleniyorum evet arkadaşlar. Abaka TV çekimde eğleniyorum. Bayağı da eğleniyorum. Çocuklarla işte şen şakrak challenge'larda, cezalarda <clears throat> bayağı sarıyor.
%60-70 eğleniyorumdur yani. Yani şöyle diyebilirim, ben pek fazla eğlenmiyorum çünkü yani kanalın içinde video çekerken eğleniyoruz, hatta ekip olarak da öyle. Arka planda çok zorluk çekiyoruz videoyu çekerken, işte kayda girdik mi, hangi kameradayız, şu şurayı çekiyor mu, bu burayı alıyor mu, işte mikrofonlarda ses var mı, o var mı, bu var mı, hep bir panik içerisindeyiz, bir apar topar bir kargaşa içerisindeyiz arkada. Tabii siz şu an şurayı görüyorsunuz. Şu an şuranın arkasında ışığıydı, sesiydi, bir sürü uğraşan eden giden var. Öyle gidiyor yani. Ön plan gerçekten eğlenceli oluyor. Mesela oturup video izleyince hiç bunların zorluğunu çekmemiş bir insan gibi bakınca oraya diyorum ha gerçekten eğlenceli video çekmişiz falan diyebiliyorum. Ama işin zorluğunu falan görünce diyorum ki ya videosu da kalmasın, <laughs> eğlencesi de kalmasın yani.
Abaka TV'de en beğendiğim video
Bu soruyu kim hazırladı?
Abaka TV'deki bütün videoları beğeniyorum. Yani hepsi hoşuma gidiyor çünkü beğenmediğim bir şey sizle de paylaşmam zaten. Kanalda da paylaşmayız. Hepimizin fikir alışverişi. Buradan gider. Ha, beğenmediğim şöyle şeyler var. İşte kalitesi olmayan bazı videolarımız var. Bunlar da eldeki imkanlardan dolayı ama şu ana kadar kanala attığımız bütün videolardan memnunum. Hepsini de beğeniyorum. Ama arasından en çok bir tanesini seçersem tanıtım videosunu seçerim. Çünkü hem çok izlendi hem çok like aldı. Yani diğerleri alsa onlar da seçebilirdim. Ama oradaki o küçük bir kesit var. Merhaba YouTube kısmı. Orada mesela çocuklardan başladık yaşlara kadar giden bir kısmımız var işte. En çok o videoda o kısmı çok seviyorum yani. Orayı diyebilirim.
Şeydir ya. Bu benim arşivimi deştiğimiz video var ya. En beğendiğim odur. En çok izlenen video şey. En çok aklımda kalan video şey aslında. Şu giriş videosu var ya hani. Merhaba YouTube falan filan. O falan o gerçekten çok hem izlenen hem de çok yani güzel bir video ama bence en iyisi şey. Yasin'in arşivini deştik adlı video. Çok seviyorum. Severek izliyorum hala.
Abaka TV'de ikinci sezonda sizleri neler bekliyor?
Şimdi şöyle ikinci sezona bomba gibi giriyoruz. Çok güzel videolarımız var. Gerçekten çok güzel videolarımız var. Hele bir de kış olduğu kar falan var. Kar videoları var. Gerçekten çok güzel videolar var. Yani inşallah bu sezonda ölmeyeceğim. Bu sezonda diziye devam edeceğim. <laughs> Bakalım yani gerçekten takipte kalın. Çok güzel videolarımız var. Bomba gibi. Çok çılgınca.
İkinci sezonda sizleri gayet güzel şeyler bekliyor. Gayet iyi şeyler çıkardık, çektik. İnşallah şartlar el verirse çekmeye de devam edeceğiz şu an. İyi gidiyoruz. Elimizde videolarımız hazır. Yayına girmeyi bekleyenler var. Yani şöyle bir karşılaştırma yapayım, siz anlayın. Birinci sezonda daha çok böyle evde çoğunlukla bazı videolarımız ev tarzında, sitcom tarzında oldu. Ama ikinci sezonda daha çok böyle çılgınca şeyler deniyoruz işte. Dışarıda daha fazlayız, daha aktifiz, daha çok çılgınca şeyler peşindeyiz. Denenmemiş şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir çılgınlıkla ikinci sezon biraz daha eğlenceli, daha neşeli, daha hareketli geçiyor. Bol aksiyonlu da diyebiliriz yani ikinci sezonun farkı da bu. İnşallah şartlar el verirse daha iyi yerlere çıkacağız.
Ya arkadaşlar <laughs> Allah rızası için like, abone falan. <laughs> Ya şöyle arkadaşlar, sizden yardımınıza ihtiyacımız var tabii ki de. Siz olmadan biz hiçbir yere gelemeyiz. Şöyle like atıp abone olmanız lazım ki biz de belli bir noktaya gelelim. Abone olmanız, like atmanız ve yorum yapmanız lazım.
Yani inşallah yaparsınız. Yapmanızı çok istiyorum. Yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bizi çok mutlu edersiniz. Ve büyük bir aile olabiliriz. Bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Yani var. Yok değil. Şimdi burada görev aslında arkadaşlara düşüyor. Yani sizlere düşüyor. Bizi izlemeniz lazım, beğenmeniz lazım, abone olmanız lazım. Bildirimleri açmanız lazım. Çok basit. 4-5 tane şey yapacaksınız zaten. Onları da mouse'la, elinizle tık tık yaparak yapabilirsiniz yani. Bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığında yavaş yavaş alacağız. Buna inanıyoruz yani. Bayağı uğraşıyoruz, ediyoruz, diyoruz. Bu yolda bize destek olursanız çok memnun oluruz. Çok daha teşekkür ederiz yani. Diyecek de başka bir şeyim yok. Görev sizde.